Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda dünya üzerindeki en güçlü 15 köpeği tanıyacağız. Listemizin 15. sırasında Akita Japon bekçi köpeği var. Akita sakin fakat bazen başına buyruk bir köpektir. Ailesine ve aile fertlerine karşı anlayışlı olan bu köpek, aile dışından diğer insanlara karşı bazen hoyrat olabiliyor. Ayrıca diğer köpek ve kedilere karşı da hoyrat olan bu köpeği kesinlikle dışarıda tasmasız gezdirmemek gerekiyor. Irk olarak yüksek, sağlam bedenli, dik kulaklı, kıvrık kuyruklu bir köpek olan Akita'nın omuzdan yere yüksekliği yaklaşık 61 ile 71 santim aralığında, ağırlığı ise 35 ve 55 kilo arasında değişmektedir. Koku alma duyusunun güçlülüğü ve dayanıklılığı ile tanınır. Dişisi bir doğumda ortalama 7-8 yavru doğurabilmektedir. Yüzyıllar boyunca Japonya'da sadece soylu ailelerin yetiştirilmesine izin verilen bu köpek bugünlerde dünyanın hemen her yerinde bekçi köpeği olarak görülmektedir. Listemizin 14. sırasında Boxer yani boksör köpeği ile karşınızdayız. İlk olarak 19. yüzyılda Almanya'da üretilen Boxer ırkı, Bulldog ve Mastiff köpeklerinin kırmasıdır. 1950'lerin ortasında beğenilen ırklar arasına girmişse de günümüzde eskisi kadar yaygın değildir. Bütün bulldoglar gibi modern boxerların ataları köpek ve boğa dövüşleri için yetiştirilen köpeklerdir. Cesareti ve dayanıklılığıyla her ne kadar tanınsa da boxer cinsi küçük vücudu yüzünden listemize 14. sıradan giriş yapabildi. Listemizin 13. sırasında Husky, Sibirya kurtları bulunmaktadır. Husky'mizin listeye girebilme nedeni dövüşlerde olan gücü değil, çok çetin kış şartlarına bile dayanabilme özelliğidir. Husky'ler eksi 60 derecelere kadar dayanabilmektedir. Atalarından gelen içgüdülerinden dolayı eğitilmeleri zor olan Husky'lerin eğitimlerine çok erken başlanmalıdır. Ortalama ömürleri 11-13 yıldır. Erkeğin ağırlığı 20-27 kilo arası değişmektedir. Dişileri ise 16-23 kilo arası kilolarda olmaktadır. Genelde buz mavisi gözleriyle korkutucu bir görüntü verseler de insanlara karşı sevecendir. Ancak çocuklara karşı çok sabırlı diyemem. 12. Rottweiler. Rottweiler köpek ırkı bilinen en eski köpek ırklarından biridir. Tarihsel cetveli Roma İmparatorluğu'na kadar dayanmaktadır. Sürü gitme, bekçilik, koruma gibi özellikleri sayesinde insanlar birçok konuda yardımcı olmuşlardır. Hatta Alp dağlarını aşan Roma ordularının sürülerini yönlendiren ve kafilede bulunan insanların korumalarını yapan ırk olarak bilinmektedirler. Güçlü, dayanıklı, çetin bir köpek ırkıdır. Zor şartlarda yaşayabilir, çocuklarla ve sahibiyle çok iyi geçinir. Hatta bazı söylentilere göre terk edildiği zaman kahrından yemek yemez, aç kalır ve kendini ölüme terk eder. 11. Great Dane. Danu olarak da bilinen bu köpek, domuz avında kullanılmak üzere en az 400 yıl önce Almanya'da geliştirilmiştir.
Alman Mastifi olarak da bilinmektedir. Bu soyun Danimarka ile olan ilişkisi bilinmekle birlikte adını Fransızca olan Danios'tan geldiğini düşünülmektedir. Cana yakın, sahibine bağlı, atılgan ve çevik hayvanlar olan Danualar sahiplerine olan yakınlığıyla bilinmektedir. İri ve dayanıklı bir gövde yapısı vardır. Kısa tüyleri kara, sarımsı, kahverengi, kırçıllı, kürelgi ya da ak üstüne kara şeklindedir. Omuz yüksekliği 70-80 santim, ağırlığı 45-55 kilo arasında değişir. İştahlı bir köpek cinsidir. Orta çağda ortaya çıkmıştır. Almanya'nın ulusal köpeğidir. Ayrıca Guinness Rekorlar kitabındaki kayıtlı en uzun köpek rekoru da bu köpeğe aittir. 10. Alman Çoban Köpeği. Alman kurdu olarak da bilinmektedir. Almanya kökenli bir köpektir. Bilinen en yaygın köpek cinsidir. Türkiye'de bazen sadece kurt köpeği olarak da adlandırılırlar. Büyük, atletik ve güçlü olduğu kadar zeki olması doğru yetiştirildiğinde bu köpeği mükemmel bir aile veya koruma yahut iş köpeğine dönüştürebilir. Birçok polis, asker bu köpekleri kurtarma, uyuşturucu arama gibi görevlerde yetiştirip kullanmaktadır. Alman çoban köpeklerinin ideal boyu dişilerde 57 santim, erkeklerde ise 62 santimdir. 2,5 santimetreye kadar sapma olağan karşılanır. Ağırlıkları dişilerde 22-32, erkeklerde 35-40 kilo civarındadır. Alman çoban köpeklerinin ortalama ömrü 12 yıldır. Çocuklarla, aile bireyleriyle çok iyi geçinir. Diğer insan ve çocuklara karşı toleranslıdır. Ancak diğer köpek ırklarına karşı saldırgan olabilir. İyi eğitilmemişse kesinlikle tasmasız gezdirilmemelidir. Amerikan Bulldog. Ortalama yaşam süreleri 10-15 yıldır. Amerika Birleşik Devletleri kökenli bir köpektir. Mizaçları nazik, sadık, enerjik, dost canlısı, emin ve baskın karaktere sahiplerdir. Renkleri beyaz, kırmızı, kaplan desenli veya kahverengi olabilir. Boyları erkeklerde 50-71 santim, dişilerde 50-61 santim. Kilo ise erkeklerde 30-58 kilo, dişilerde 27-41 kilo olarak değişebilmektedir. Aile bireylerine ve çocuklara karşı oldukça anlayışlı ve sevecendirler. Sahiplerine çok bağlıdırlar. Eğitimleri kolaydır ancak eğitimlerine genç yaşta başlanması gerekmektedir. 8. Saint Bernard. Saint Bernard çok büyük ve adeleli, İsviçre kökenli bir köpek ırkıdır. Bernard, halk arasında salyalarıyla ünlü olan ve halkın sevgisinin çoğunu Beethoven ismi filmde kazanmış olan bir köpek cinsidir. Hayat dolu, uyanık, nazik ve dost canlısı bir köpektir. Genellikle sakindir. Diğer köpeklere, insanlara karşı çok nazik ve anlayışlıdır. Bernard, İsviçre'nin karlı arazilerinde kurtarma köpeği olarak kullanılmaktadır. Bu yüzden çok dayanıklı ve güçlü bir köpektir. Çetin kış şartlarında bile çok dayanıklı bir şekilde kurtarma çalışmalarına katılabilmektedir. Ortalama yaşam süreleri 8 ila 10 yıldır. Boyları erkeklerde 70-90 santim, dişilerde ise 65-80 santim civarı olmaktadır.
Bull Terrier yani boğa teriyeri. 19. yüzyılda İngiltere'de üretilmiş bir terrier ırkı. Bulldog, beyaz İngiliz Terrieri, Dalmaçyalı, İspanyol Pointeri ve muhtemelen Greyhound gibi birçok ırkın karışmasıyla üretilmiştir. Oyuncu, nazik ve eğlenceli bir köpektir. Aile fertleri ve çocuklarla çok iyi anlaşır. Diğer insanlara karşı da anlayışlı olan bu köpeğin diğer köpeklere karşı anlayışlı olduğunu söylemek pek mümkün değildir. O yüzden çok fazla serbest bırakılmamalı ve tasmasıyla gezdirilmelidir. Güçlü, dayanıklı bir köpektir. Çok enerjik olduğu için enerjisini atabilmesi için düzenli egzersiz yaptırılması gerek. Cane Corso Italiano. Kaslı fakat aynı zamanda estetik görünümlüyle dikkat çeker. İtalyan kökenli bir köpektir. Oldukça güçlü ve çevik olan bu köpekler orta irilikte köpek sınıflarındandır. Kemik yapıları da kasları gibi gelişmiştir. Çok güçlü oldukları için kontrol edilmeleri zordur. İyi bir eğitim verilmezse yoldan çıkabilirler. İnsanlara karşı anlayışlı olsalar da diğer köpek ırklarına karşı o kadar anlayışlı değildirler. Kontrol edilmedikleri takdirde her an bir köpeğe saldırabilirler. Boyları dişilerde 58-66 santim, erkeklerde 62-70 santim arasıdır. Kilo ise dişide 40-45 kilo, erkekte ise 45-50 kilo civarı olabilmektedir. 5. El Presa Canario. İlk olarak Kanarya Adaları'nda görüldüğü için bu ismi almıştır. Köpek dövüşlerinde o zamanlar kendisini yenen çıkmadığı için daha sonra bu köpekleri önce İspanya'da daha sonra İngiltere'de kaleleri korumak için kullanmışlardır. Çok saldırgan değildir. Soylu bir köpektir. Kendisine karşı saldırıya geçildiğinde veya saldırılması için emir aldığında saldırılır. İnanılmaz güçlü bir köpektir. Dünyada yakın koruma köpeği olarak bilinen en iyi köpeklerden biridir. Daha önce iri bir ırk beslememiş birinin kesinlikle ilk köpeği bu olmamalıdır. 4. Tibet Mastifi dünyanın en güçlü çoban köpeklerinden biridir. Adından da anlaşılacağı üzere Tibet kökenli bir köpek cinsidir. Mastif familyasından gelir. İngiliz Mastifine göre biraz daha ufak bir yapıya sahiptir. Günümüzde daha ziyade çoban köpeği olarak kullanılmakla birlikte ortalama ömrü 10-12 yıl arası değişmektedir. Ortalama boy erkeklerde 75-85 santim, dişilerde ise 70-80 santim kadardır. Dünyanın en pahalı köpek cinslerinden biridir. Safkanları yaklaşık 500 bin dolar. Evet, yanlış duymadınız, yaklaşık 500 bin dolar civarı satılmaktadır. Ve ilk üçe geldik arkadaşlar. Üçüncü sırada Pitbull var. Amerikan Pitbull Terrier, Terrier ve Bulldog köpeklerin çiftleşmesiyle elde edilmiş melez bir köpek türüdür. Günümüzde pek hoş bir namı yoktur. Pitbull'ların bu kötü nama sebep olmasının sebebi yine biz insanlarız arkadaşlar. Pitbull üzerinde biraz fazla durmak istiyorum. Bir köpeği nasıl eğitirseniz köpek o karaktere sahip olur. Kısacası köpek sahibinin karakterini yansıtır. Bir köpeği vahşi yetiştirip sonra bir yere saldırdığında bu köpek saldırgan ve vahşi demek ne kadar doğru olur? Bir çocuğu nasıl yetiştirirseniz çocuk o şekilde büyür. Yani köpeğin çocuktan farkı yoktur.
Aslında pitbulllar çok zeki ve sevecen bir ırktır. Doğru yetiştirildiğinde, doğru eğitimi aldığında ailesine, çocuklara ve diğer insanlara karşı çok sevecen olabilen bir köpek türüdür. Hatta diğer köpeklerle bile çok iyi anlaşabilirler. Sadece doğru eğitimi almaları gerekmektedir. Erkekleri 40-45 santim, 55 santim civarında, dişiler ise 41-47 santim yüksekliğindedir. Ağırlıkları ise 14-32 kilo arası değişmektedir. Güçlü kaslı bir yapıya sahiplerdir. Kemikleri de kaslarıyla doğru orantılı olarak gelişmiştir. Kısa ve parlak tüyleri vardır. Kuyrukları kısadır. Her renk olabilirler. En çok bilinen türlerinden biri Red Nose'tur. 2 numara Dogo Arjantin. Aynı zamanda kendi köpeğimdir. Muhteşem bir köpek cinsidir arkadaşlar. Kendim beslediğim için söylemiyorum. Tarihini size anlatayım. İlk olarak 1920'li yıllarda iki Arjantinli çiftçi kardeşin puma ve domuzlara karşı bir köpek yetiştirme arayışıyla ortaya çıkmıştır. Bu arayış yaklaşık 20 yıl sürmüştür arkadaşlar. Yani aslında bakarsanız 1900'lü yılların başında başlayıp 1920'li yıllarda, hatta 1920'nin başlarında ortaya çıkmıştır. 9 farklı köpeğin melezlenmesiyle ortaya çıkan bir ırktır. Çok güçlü, çevik ve egzersize ihtiyaç duyan bir köpek cinsidir. Daima olarak öğrenir, çok itaatkar, diğer çocuklara karşı aileden olsun olmasın aşırı anlayışlı bir köpektir. Yeğenlerim köpeğimin üzerine çıkıp at gibi onu kullanırlar. Bugüne bugün bir kere bir şey yaptığını veya bir havladığını duymadım. Normal bir eğitim verdim. Ekstra bir eğitim vermek tabii ki iyidir. Ancak pitbulllardaki gibi dikkatli olmak gerekmez. Sevecen, uysal bir cinstir. Çok güçlü bir cinstir. Bekçi köpeği olarak kullanılabilir. Ev ortamında beslemek için pek uygun olmayabilir. Çünkü aşırı egzersiz ihtiyacı duyan bir köpektir. Bahçeli evlerde çok daha iyi yetiştirilebilir. Beslemeyi düşünen arkadaşlar için tabii ki tavsiye ediyorum. Tabii ki bir numarada Kangal köpeği var. Kangal ilçesine de adını verdiği düşünülen Orta Asya'dan getirilmiş olan köpek türüdür. Aşırı zeki, sevecen ve anlayışlı bir köpek türüdür. Çoban köpeği olarak kullanılmaktadır. Sürüyü muhteşem bir hakimiyetle kontrol eder. Hatta başında çoban olmadan bütün sürüyü götürüp gereken saatte tekrar geri getirebilen bir köpek cinsidir. Çok güçlüdür. Kurtlara karşı özellikle büyük üstünlük sağlar. Diğer köpek ırklarına karşı da bariz bir üstünlüğü vardır. İlk olarak 17. yüzyıllarda Osmanlı sultanları tarafından üretildiği düşünülmektedir. Ayrıca kangalların savaş zamanları Yeniçeriler tarafından savaşlarda ve koruma köpeği olarak da kullanıldığı söylenmektedir. Diğer köpeklerle olan kavgalarında ilk olarak göğüs atmalarıyla bilinirler. Bu göğüs atma gerçekten çok güçlü bir darbe etkisi yaratmakta ve köpeği sersemletmektedir. Bu üstün özellikleri sayesinde kangal köpeği listemizde birinci sırayı alıyor.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olun, beni destekleyin. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim.